Su kanalına düşen köpek vatandaşlarca kurtarıldı. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde su kanalına düşen golden cins köpek vatandaşlar tarafından kurtarıldı. İlçenin Kavaklı mahallesinde bulunan galericiler sitesi yanında esnaflar havlama sesi duymaları üzerine çevrede araştırma yaptı. Esnaflardan Halil Çürük, köpeğin su kanalında olduğunu fark etti. Ahşap merdiven ve halat bulan Çürük ve arkadaşları çevre sakinlerinin de yardımıyla köpeği düştüğü yerden çıkarmayı başardı. Köpeğin su kanalından çıkarılarak kurtarılması çevrede bekleyenlerce sevinçle karşılandı.
Dur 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 dur. Dur. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Dur dur. Dur. Mahmut sen sola mı sağ elini alayım ya. Sen tut onu be. Bir, iki, üç.
Aha bu.
Dur be abi. Çalkalaştırdı bu.
Ama kötü kale kapının oraya dolu. Çektim çektim. Kimin köpeği ki abi ya?
Ya şey yapmış, kanamış.
Gel gel gel. Gel gel.